Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara ve yandaki zil tuşunu açanlara istediği karakteri ver. Amin. XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, bugün karşınızda sizin bana verdiğiniz Brawl Stars görevlerini yapıyorum. Siz bana bir görev veriyorsunuz ve ben de o görevi yapmaya çalışıyorum ve eğer yapamazsam gene sizin belirlediğiniz cezayı çekiyorum. Eğer siz de bana görev vermek istiyorsanız sadece görevinizin başına Brawl Stars görev ve devamında görevinizi ve cezanızı yazın. Ben de onu yapayım. <laughs> Evet, şimdi ilk görevimle başlıyorum.
Brawl Stars görev. Mortis'in süper özelliğiyle 5 kişiyi öldür. Eğer başaramazsan bana Brawl Pass al.
Mortis süper özelliği ve 5 kişiyi öldürmek. Bu çok zor. XO süper özelliği hem 5 kere doldurmam gerekiyor hem de o 5 dolduruşumda öldürmem gerekiyor 5 kişiyi. Aşırı derecede zor ama neyse ki oyun modunu yazmamış. Elmas kapmaca girersem belki başarabilirim. Hadi bakalım, Mortis nerede? Hop, Mortis'i buldum. Hemen seçiyorum ve oyun başlasın. Oo Alperen, bu görev çok zor ha. Biliyorum Mortis ya, 5 kişi nasıl öldüreceğiz bir süper özellikle? Evet aşırı zor. Ama Mortis belki başarabiliriz ya, bakalım. En azından modumuz elmas kapmaca bir şansımız var. Gel bakayım buraya Crow Reis. Crow Reis, hop öldün, çok iyi çok iyi çok iyi. Dur bakalım. İkiniz hemen şöyle saldırsam ama sizi öldürmem gerekiyor ama süper özellik kullanarak öldürmem gerekiyor. Hadi bakalım olacak mı? Bakalım şöyle bir aranıza atlarsam. Şöyle bir atlayış, şöyle bir atlayış, şöyle bir atlayış, vuruş, vuruş. Hop öldürdüm XO Ailesi, öldürdüm, tamam çok iyi. Şu anda Gene'i süper özellik kullanarak öldürdüm. Son vuruşun normal yapmadım. Süper özellik atarak yaptım. Güzel, şu an bir kişi öldürdük, güzel. Geriye şu an kaldı 4 kişi. 4 kere daha süper özellik kullanarak öldürmem gerekiyor. Hadi bakalım başarabilecek miyiz? Umarım başarırız. Ama şu an vurursam ölecek mesela bu. Ha ölmedi. Oo 2 oldu, 2 oldu, 2 oldu. XO Ailesi. Şu anda 2 kişi öldürdük. Şöyle hop. Oo yavaş ama yavaş. Öldük ya. Alperen 2 kişi öldü. 3 kişi kaldı. Evet cidden ya Mortis. Şu an 3 kişi daha öldürmemiz gerekiyor hem de süper özellikle. Hadi bakalım, dur dur dur. Bayağı zor ama şu an elmasları kaptık, dur. Görev bitecek, görev bitecek. Durun takım. Ben XO Ailesi ölmem gerekiyor şu an, acilen ölmem gerekiyor. Yoksa görev yapamayacağız. Dur bakayım. Dur. Ama dur, beni öldür. Dur. Beni öldür ama görevi de yapmam lazım. Tamam. Çok iyi. Öldüm mü? Poco çaldı. XO Ailesi süper özelliği kullandım ama Poco çaldı. Çok kötü oldu şu an, bu çok kötü oldu. 3 olacaktı ya. 3 olacaktı. Aşırı zor bir şey. Çok zor bir şey. Nasıl yapacağız bunu? Tamam, beni mi çektin sen? Gel bakayım. Hop öldün, çok iyi. Elmasları aldım ama şu an intihar etsem kaybedeceğiz oyunu. Çünkü üzerimde 12 elmas var. İntihar etmezsem görev olmayacak. XO Ailesi çok zor şu an. En iyisi intihar edeceğim ben. Şöyle saldırayım direkt ya. Saldırayım bakalım ne olacak. Dur. Süper özelliğim vardı, atamadım. Tamam dur. Aa yendik yendik ya. Keşke ölseydim. Mortis cidden kaybettik ya. Ama çok yakındı. Cidden çok yakındı.
Alperen cidden ya. Bayağı yakındı ve kaybettik. 2 kişi öldürdük ve 2 kişi de kıl payı kaçırdık.
Cidden ya. Ama yapacak bir şey yok. Başaramadık.
Neyi başaramadın?
Kaybettiğime göre sana ulaşacağım ve Brawl Pass'ini vereceğim. Ve şimdi geçiyoruz ikinci göreve.
Brawl Stars görev. Max ile hesaplaşmada 10 enerjiye ulaş. Eğer başaramazsan dükkandaki bütün kostümleri al.
Dükkandaki bütün kostümlerimi bir gireyim bakayım dükkana. Şövalye Jesse, Mega Böcek B, Saf Gümüş Jesse, El Rudo Primo, Viking Bull, Horus Bo. Oo, XO Ailesi bu görevi kesinlikle yapmamız lazım. Yapamazsak çok sıkıntı şu an. Çok fazla burada elmas var. Bayağı bir elmas gider bu kostümlere. Umarım başarabiliriz. Hemen Max seçiyorum buradan. Sokak kıyafetli Max be. Hesaplaşma geldi ve başlayalım. Evet ve şimdi başladık XO Ailesi. Olabildiğince hızlı şekilde benim kutuları almam gerekiyor. Eğer kutuları almazsam çok...
<laughs> Surge varmış, öldü. <laughs> XO ailesi otomatik saldırı yapıyordum. Önüme Surge geçti ve öldü. Şu an beleşe öldürdük Surge'ü. Dur bakayım, bu da öldü. Çok iyi. Şu an tek atıyoruz herkese. Gayet hızlı şekilde enerjimizi kastık şu anda. Çok çok şanslıyız. Dur bakalım. Şöyle ben sizi öldürür müyüm? Seni de öldürürüm bence ben. Hadi bakalım, bu da öldü. Bu da öldürmek XO ailesi. <laughs> XO ailesi önüme çıkan kişiler tek yiyor şu anda. Aşırı hızlı başladık. Vurduğum ölüyor. Gayet güzel, gayet güzel. Hadi bakalım. Ama sen ölmek istiyorsun gibi hissettim ben. Öldün sen de. Evet, enerjimiz 10 oldu ve görevi şimdiden başardık. Hadi bakalım. Edgar Reis, sen kaldın geriye. Gel gel, korkma gel. Bak bak, çakal kaçıyor XO ailesi. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Gel buraya, gel buraya. Enerjisi şu anda 8.
1 hour later.
Ama gel artık buraya. <laughs> Of, XO ailesi az daha ölecektik ama görevi başardık, çok iyi. Ve bir numara olmuş olduk. <laughs> Evet, görevi başardık XO ailesi. Çok fazla kişi yok ettik. Oyuna girdiğimiz anda aksiyona daldık ve enerjimizi kastık. Sondaki Edgar Çakal'ı bayağı zorladı ama onu da yendik. Gayet iyi. Ve şimdi geçiyoruz 3. göreve.
Brawl Stars görev. Frank'in süper özelliğini aynı anda 3 kişiye tuttur. Başaramazsan eski Brawl Pass'teki bütün kutularını aç.
Ne? Eski Brawl Pass mi? Ve bütün kutuları. Hayda. XO ailesi. Bakın Brawl Pass'e giriyorum ve benim burada biriktirdiğim tam 22 tane kutu var. Neyse ki bunları aç dememiş. Ama demiş ki bu sağ üstteki önceki sezon tuşuna bas ve orada eski Brawl Pass'teki bütün kutuları aç demiş. Ve benim şansıma burada şu an 14 tane kutu var bekleyen. Ve eğer başaramazsam bütün kutuları açmam gerekiyor. Tam 14 kutuyu tek seferde açmam gerekiyor. Umarım bu görevi yaparız. Bayağı sıkıntı. Hemen Frank seçiyorum. Neredesin Frank Reis? Aha burada. Bak bak, kafasına takmış kovayı, takılıyor reis. Şimdi oyun modu söylememiş. O yüzden ben ödül avı gireceğim. Umarım burada tek seferde 3 kişi tuttururuz süper özelliği. Görev birazcık zor ama başarabiliriz. Başlayalım.
Alperen burası çok sıcak ya.
Biliyorum Frank ya. Çöl burası yani, belli. Sıcak olması normal. Piper Reis dur. Yok oldun. O kaçtı kaçtı kaçtı. Çakal Piper Reis kaçtı. Piper Reis dur. Vurma. Dur, vurmayın bana, <laughs> sıkıştım buraya XO ailesi. Şu an sıkıştım. Gelen giden bana vuruyor şu an. Dur bakayım sen. Dur bakayım sen. Tamam, süper özelliğim var şu anda.
Alperen emin misin bak tutturabilir miyiz 3 kişiye süper özelliği?
Frank bilmiyorum, bakalım deneyeceğiz ya. Umarım olur.
Umarım olur, evet.
XO ailesi bu 3 hiç bir araya gelmiyor. Dur bakayım, attım attım attım, tuttu mu? Bir kişiye tuttu ya. 3 kişi olmadı XO ailesi. Tek seferde aynı anda 3 kişiye vurmam gerekiyor. Bu çok zor işte ama umarım bir araya gelirler. Onları böyle vurabilirim. Dur bakayım, şöyle vurayım. Şöyle vurayım. Tamam, bu Gale çok sıkıntı şu an bize ya. Dur bakayım, öldün sen. Dur dur, vurma vurma vurma. Gale vurma. Gale vurma, dur.
Alperen az daha ölüyorduk.
Fark ettim Frank, fark ettim. XO ailesi şu an ben buraya pusacağım. Bakın aynen 3 kişiye vurur muyum? Ulan gene sadece bir tuttu, bu ne? Çok zor. Üçü asla bir araya gelmiyor XO ailesi ve bana yaklaşmıyorlar Frank olduğum için. Onlara vuramıyorum. Gel bakayım buraya. Azıcık vurayım, azıcık vurayım, dur. Azıcık vurayım, azıcık vurayım ya.
Azıcık vuralım ne olacak?
Değil mi Frank? Azıcık vuralım ya. Geriye şu an kaldı 30 saniye XO ailesi. Umarım yapabiliriz. Hadi bakalım. Umarım yapabiliriz. Umarım yapabiliriz. Dur, ama dur, ama dur, öyle vurma. Benim menzilim çok kısa ama öyle vurmayın bana. Şimdi durun bakayım, size tutturabilir miyim şöyle. Bir araya gelin bir. Üçünüz bir araya gelin, vurayım. Süper özelliği, hadi bakayım. XO ailesi umarım vurabiliriz. Son geriye kaldı 10 saniye. 10 saniyesinde vurduk vurduk vuramadık. Çok sıkıntı. Hadi bakayım. Şuraya doğru vurdum. Vurdum. Tamam, sadece geri tuttu gene. Olmadı evet. Şu anda imkansız bir şey oldu. Piper gel sana vurayım bari gel.
Vurayım. Evet, vuramadım da. Gel beni geri ittirdi. Başaramadık ya.
Neyi başaramadın?
XO ailesi bu görev çok zormuş. Aynı anda 3 kişi çok zor ya. Bari 2 olsaydı. Hani belki başarırdık ama o da olmuyormuş gerçi. En fazla bir kişiye vurabildik süper özelliği. Hepsi çok uzaktan vuruyor, biz yakından vuruyoruz. Hiçbir yere gelmediler. Vuramadık bir türlü. Ve şimdi geldik o kısma XO ailesi. Bütün kutuları açacağım. Tek seferde. Eski Brawl Pass'e girip ne varsa hepsini açacağım. Brawl Pass'e giriyorum. Önceki sezon diyorum. Ve şu an burada bekleyen 14 tane kutuyu açıyorum. Ve işin kötü tarafı şu anda bana güç puanı gelmeyecek. Her şey max olduğu için şu anda sadece altın gelecek. Ve eğer şansımız çok iyi giderse yıldız gücü ve aksesuar çıkartabiliriz. Umarım çıkar. Hadi bakalım, tıklıyorum. Geliyor, ilk kutumuzu açtım. Evet, sadece altın geldi. İkinciyi açıyorum bakalım. Evet, yine parlayan biri yok. Sadece altın geliyor. XO ailesi bakın, açıyorum açıyorum. Sadece altın geliyor. Tıklıyorum. Şu an bütün kutular gitti yani. Bir ceza için bütün kutular gitti buradan. En azından bunları işte Stu için kullanabilirdik yani. Hani şu an üzüldüm bayağı ama neyse, en azından hala 20 tane kutumuz var. Evet, bonus geldi. <laughs> Süper. İşte arada böyle minik şirin bonuslar geliyor ama onun haricinde 14 kutu açtık. Bir tane gelmedi mi aksesuar falan ya? Bir tanesi gelsin bari. Bir aksesuar gelsin veya bir yıldız gücü gelsin bir tanecik. Hadi lütfen. Son kutu gelmedi XO ailesi. Bütün kutuları açtık 14 tane bir ceza için ve şu anda hiçbir şey çıkmadı. Şu an bu ceza çok ağır oldu. Bayağı üzüldüm. Ama sorun yok. Başarabiliriz. Başaracağız. Hadi bakalım dördüncü görev.
Brawl Stars görev. Poco ile takım arkadaşlarına tam 6 kere süper özellik kullanarak can bas. Eğer başaramazsan 5 mega kutu aç.
6 kere süper özellik. Hem de Poco'yla. Oo bak işte bu zorlayıcı ama aynı zamanda başarabileceğim bir şey. Umarım başarabilirim. Başaramazsam XO ailesi tam 5 mega kutu gidecek. Ve şu anda hiç elmasım da yok. O mega kutuları almak için elmas çekmem gerekecek. Çok sıkıntı yani, umarım başarırım. Neredesin Poco Reis? Neredesin? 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 Aha gördüm onu bak burada. Kaçamazsın gözümden. Şaplığa vururum ha. Hemen seçtim Poco'yu. Modumuz savaş topu olsun. Tam 6 kere süper özellik kullanarak takımımı iyileştirmem gerekiyor. Yani bu durumda yıldız gücümdeki süper özelliğime 800 hasar vurma özelliğini seçmeyeceğim. Çünkü zaten rakibe kullanmayacağım süper özelliğimi. Görev için takıma basacağım. O yüzden diğerini alıyorum. Yani her vuruşumda takıma 700 can basacağız. Hadi bakalım başlayalım.
Ula Alperen, bu görev çok zor değil mi?
Poco bilmiyorum ya. Ama bence başarabiliriz. Ben inanıyorum.
Emin misin bak?
Yani eminim gibi, bakalım göreceğiz. Şöyle vurayım bakayım, şöyle vurayım, şöyle vurayım. Tamam basıyorum. Hop bastım XO ailesi. Birinciyi bastım, birinciyi bastım şu anda. Birinciyi bastım. Şöyle vurayım. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Öldü o. Şöyle vurayım, vurayım. Tamam. <gasps> Bastım süper özelliğe bak XO ailesi. Boşluğa bastım, boşluğa bastım. Boşluğa bastım ya. Bu şu an baya kötü oldu. Boşluğa bastım süper özelliğin bir tanesini. Şu an çok üzüldüm. Umarım hemen doldurabilirim ve 6 yapabilirim tekrar. Hadi bakalım, dolduruyorum şu an, dolduruyorum. Bana vurma Leon, bana vurma, dur bana vurma. Çok kötü ya. XO ailesi boşa gitti şu an bir tanesi. Boşa gitti ya. Tamam basıyorum ikinciyi. Şu an bastım ikinciyi. Gayet güzel. 2 oldu. Kaldı şu an 4 tane daha süper özellik basmam gerekiyor. Şöyle vurayım bakayım. Şöyle vurayım. Gayet güzel, gayet güzel. Şöyle vurayım birazcık da. Şöyle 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 hop. Ama öldüm. Hadi hadi hadi. Umarım şu an takım bitirmez oyunu veya karşı takım da bitirmez. Şu an tek isteğim sadece can basayım takıma. Hadi bakalım. Tamam hemen bastım burada Daryl'a. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Daryl'a can bastım. 3 oldu şu an. 3. 3 tane daha gerekiyor. 3 tane daha gerekiyor. Şöyle vurayım. Tamam öldü o. Leon Reis. Leon Reis vuruyor. 4 oldu. 4'ü bastım. 4'ü bastım Byron'a. 4'ü bastım şu an.
Byron Reis intihar ediyor. Tamam, süper özelliğim geldi. 5 oldu. 5 oldu, son bir tane kaldı. Hadi bakalım. Son 1, son 1, son 1. Umarım yapabiliriz son 1'i. Son 1'i umarım yaparız. Son 1'i umarım yaparız. Hadi son 1. Son 1 kaldı. Son 1. Hadi basayım bunu. Son 1'i basayım. Oldu bu iş. Hadi. Bastım. Tamam, 6 oldu XO Ailesi. 6. Bastık 6'yı. Artık gönül rahatlığıyla kazanabiliriz oyunumuzu. Hadi. Daryl at. At Daryl, at Daryl, at. Uuu, XO Ailesi son 2 saniye kala attık şu anda. Mükemmel bir şey oldu. Ve üstüne yıldız oyuncu olduk. Görevimizi de yaptık. Şahane bir oyundu. Cidden şu anda bu görevi başardığımız için çok çok mutluyum ve çok efsane bir maçtı. Aşırı derecede eğlendim. Evet XO Ailesi, cidden çok zorlu challenge'larınızı yaptım. Bazılarını başardım, bazılarını başaramadım. Ama cidden çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan bu mükemmel videoyu izleyebilirsiniz. Ve burada çıkan bu mükemmel videoyu izleyebilirsiniz. İkisi de mükemmel. İkisini de izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.